Değerli araştırmacılar merhaba. Bu videomuzda diskriminant analizinin ne olduğunu ve basit bir uygulamayla, örnekle S P S S'te nasıl uygulandığını, sonuçların nasıl yorumlandığını birlikte görmeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce mevcut abonelerimizin videolarımızı beğenmesini ve izlemesini, abone olmayanların ise abone olmasını rica ediyoruz. Öncelikle diskriminant analizi nedir? Buna bakalım. Diskriminant analizi aslında çok değişkenli bir istatistiksel yöntem ve sınıflandırmayı bilimsel bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Diskriminant analizinde bazı şartlar var. Nedir bu şartlar? Baktığımızda değişkenler açısından bağımsız ve bağımlı değişken var. Bağımsız değişken birden fazla olabilirken ve sürekli olması gerekirken bağımlı değişkenimiz burada kategorik olması lazım. İki ya da ikiden fazla gruba ayrılabilir. Ama genel itibariyle ikiye ayrılması daha kolay yorumlanmasını sağlıyor. Birbiriyle benzer özellikte olan yeni değişkenlerin ya da bağımsız değişkenlerin uygun şekilde bağımlı değişken gruplarına atanmasını veya dağıtılmasını sağlayan bir istatistiksel yöntem. Ayrıca bu yöntemin en önemli avantajı ya da farklı boyutu da şu. Kurulan modele, oluşturulan istatistiksel modele ek olarak değişkene ilave yeni bir veri katıldığında o verinin hangi kategoriye dağıldığını saptayabilme imkanı sağlıyor. Böylelikle oluşturduğunuz model, ayırma modeli sayesinde değişkene araştırmaya dahil olan örnekler, denekler ne yapılabiliyor? Doğru şekilde gruplara dağıtılabiliyor. Aslında faktör analizine benzer özellikleri de var bir yönüyle. Bir yönüyle lojistik regresyona da benziyor. Kümeleme analizine de benziyor. Nerede farklılaşıyor? Farklı, özellikle değişkenin türü noktasında bir farklılaşma var. Burada en önemli fark, ayrım nedir dediğimizde burada bağımsız, bağımlı değişkenimiz kategorik, bağımsız değişken ya da değişkenlerimiz sürekli olmak zorunda. Bağımsız değişkenimiz birden fazla olabileceği gibi bağımlı değişkenimiz sadece bir tane olmak zorunda. Bu noktada lojistik regresyona benzetilebilir ama lojistik regresyonda bağımsız değişkenler kategorik de olabiliyordu. Ayrışan noktaları bu şekilde sınıflandırmak mümkün. Peki diskriminant analizin amaçları nelerdir? Burada temel düzeyde sınıflandırma dediğimiz olayı istatistiksel bir metotla yapmamızı sağlıyor bu modellemeler. Ayrıca modele dahil edilen yeni değişkenlerin, ifadelerin, örneklerin de doğru şekilde gruplara ayrılmasını sağlıyor. Burada analiz etme ve yorumlama kısmına da değineceğiz. Özellikle yorum kısmında biraz daha zorlanabiliriz. Birlikte diskriminant analizinin nasıl yapıldığını bir örnek üzerinde görmeye çalışalım.
Analize geçmeden önce bazı varsayımlar da var. Bunlara da değinmek gerekiyor. Diskriminant analizinin en önemli varsayımlarından birisi çoklu normallik varsayımını sağlaması. Çoklu normallik varsayımını da S P S S'te e, test edemiyoruz. İlgili farklı e, metotlarla test etmek gerekiyor. E, bu noktada çoklu normallik varsayımına duyarlı, uç değerlere, kayıp verilere de duyarlı bir analiz olduğunu söylemek gerekiyor. Bunlara dikkat edelim. Bu noktalarda e, uç değer sonuçların oldukça sapmasına neden olabilir. Ya da çoklu normallik sağlanmadığında yanlış sonuçlara ulaşmış olabiliriz. E, bunların sağlanması, bu ön şartlar diğer analizlere göre daha önem arz ediyor diyebiliriz. Yine bir diğer varsayımları çoklu normallik, çok, çoklu doğrusal bağlantılılık problemi olmaması, çoklu bağlantılılık, varyans kovaryans matrislerinin eşit olması, bunun dışında analize giren değişkenlerin gereksiz olmaması gibi ön şartları var. Bunları da birlikte ön şartları sağlayarak analiz edeceğiz. Burada tabii çoklu normallik testi yapmayacağız. Bunun yapıldığını ve bu ön kabulün sağlandığını varsayarak örnek bir veri seti üzerinden deneme yapacağız. yüzde yüz doğru bir veri seti olmayabilir. Ama biz burada amacımız analizi görmek ve sonuçları kısaca özetleyebilmek. Evet, analize geçecek olursak Analyze menüsüne geldiğimizde buradan Classify bölümüne geliyoruz ve buradan Diskriminant kısmını seçiyoruz. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi iki tane farklı grup bölüm var. Bir grup değişkenleri, yani bağımlı değişkenin gruplarını buraya atıyoruz. İki bağımsız değişkenleri, değişken ya da değişkenleri buraya aktarıyoruz. Biz bu gördüğümüz gibi iki farklı grup var burada. E, Grup variable kısmına bağımlı değişkeni atıyoruz. Independent kısmına da bağımsız değişken ya da değişkenleri aktarıyoruz. Bizim burada bu örneğimizde e, bağımlı değişkenimizi gelir olarak belirledik. Ortalama gelirinizi iki farklı gruba ayırdık. Düşük ve yüksek diye sınıflandırdığımızı varsayalım. Bu iki farklı grubu buraya atıyoruz. Daha sonra bu iki grup olduğu için bir ve maksimuma iki yazıyoruz. üç grup olsaydı bir ile üç aralığı yapacaktık. Bunu yaptıktan sonra bağımsız değişkenlerimiz neler? İki tane bağımsız değişkenimiz var. Finansal kaygı ve finansal refah. Bunlar sürekli değişkenler. Finansal kaygı ve refahı gelir düzeyine göre, düşük ya da yüksek gelir düzeyine göre sınıflandırmaya çalışıyoruz. Ayırmaya çalışıyoruz. Hangisi nereye yüklenecek bunu görmeye çalışacağız. Statistical kısmına geldiğimizde buradan neler istememiz gerekiyor? Ortalamaları ver bize diyoruz. Books M testini, yani varyans kovaryans eşitliği için gerekli. Fisher ve unstandardize değerleri istiyoruz. Bunun dışında matrisleri istemekte fayda var. Korelasyon matrisleri, gruplar arası korelasyon matrislerini. Toplam varyansları, gruplar arası dağılımları, Burayı da seçmekte fayda var. Bunun dışında herhangi bir seçim yapmamız bu aşamada gerekmiyor. Devam ediyoruz. Sınıflandırma diyoruz. Sınıflandırmadan neyi seçiyoruz? Zaten S P S S'in otomatik seçimleri bizim için yeterli. Ee, gerek yok. Save kısmından e, istersek e, tabi diskriminant analizinde ihtiyaç olabilir. Data sayfasına diskriminant skorlarını ve e, oluşturulan grupların yüzdelerini, grup, grup grupların e, grup üyelerinin yüzdelerini bulmak için ve diskriminant skorları için bu, bu kısımları seçebilirsiniz. Continue dedik. Biz de görmek için seçelim. Burada kullanılan metot önemli. İleri doğru geri doğru metotlar var ve e, en ideali stepwise metoduyla e, ikisinin birlikte uygulanması. Bu metot daha ideal ve daha çok kullanılan metot olarak söylenebilir. Metot kısmında Wilks Lambda'yı kullanıyoruz. En çok kullanılan e, Wilks Lambda. Veri sayısına, örneklem sayısına göre diğerleri de tercih edilebilir ama daha çok bu kullanılıyor. Diğer kısımlar F değerleri vesaire buraları olduğu gibi S P S S'in belirlediği komutlar kalıyor. Continue dedik. Bunun dışında herhangi bir seçim yapmıyoruz. OK dediğimizde ilgili ayırma analizi sonuçları geldi. Baktığımızda sonuçlara bakalım. Birçok tablo var. Bizim için önemli olan tabloları tek tek özellikle irdeleyelim. Burada iki tane bağımlı değişkenimizde iki grup vardı hatırlarsanız. Düşük ve yüksek gelirli bir iki diye kodlanmış. Bu M testi sonucuna göre buranın significant'ı sıfır nokta sıfır beşten büyük olması arzulanıyor. Neden? Eğer sıfır nokta sıfır beşten büyükse kovaryans matrislerinin eşit olduğunu, varyans kovaryans matrislerinin eşit olduğunu ve önemli bir şartın kabul olduğunu varsayıyoruz. Normallik, çoklu normalliğin de tabii kabul olduğunu varsayarak hareket ediyoruz. Onun da yapılması lazım, bunu söyleyelim. Ee, diğer taraftan Wilks Lambda dediğimiz sonuca bakarsak, Wilks Lambda neyi ifade ediyor? Bu Wilks Lambda tablosu önemli bir tablodur. Ayırma fonksiyonunun önemini gösteren bir e, kısımdır. Buradaki significant değeri özellikle önemli. Buranın sıfır nokta sıfır beşten büyük, küçük olması demek bu ayırma işleminin anlamlı olduğunu, bir bütün olarak ayırma analizinin geçerli olduğunu, anlamlı olduğunu, önemli olduğunu ifade ediyor. Devam edelim. Başka hangi tablomuz var? Diskriminant analizinin varsayımlarından birisi olan çoklu bağlantılılık problemini aşabilmek için de neye bakıyoruz? Değişkenler arasındaki korelasyona bakıyoruz. Bu korelasyonun sıfır nokta yetmişin üstünde olmaması isteniyor. sıfır nokta yetmişin üzerindeyse bu şu anlama geliyor. Çoklu bağlantı problemi var. Dolayısıyla bunun da, e, bu korelasyonların sıfır nokta yetmişin altında olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen bakalım.
Yani kovaryans matrisi. Şurası korelasyon değerleri. Gruplar, grup matrislerinin arasındaki korelasyon değerlerine baktığımızda e, ne var? sıfır nokta kırk sekizlik bir e, ilişki var. Dolayısıyla sıfır nokta yetmişin altında olduğu için çoklu bağlantı probleminin olmadığını söylüyoruz. İkinci şartımızı da kabul ettik. Ön şartları kabul ettikten sonra yine bir diğer önemli tablomuz da e, burada eigenvalue dediği değer. Burası da önemli. Öz değerler dediğimiz kısım. Burada da kaç tane ayırma fonksiyonu olduğunu ifade ediyor. Bu analizde bir tane ayırma fonksiyonu oluşmuş ve bunun e, ilişki düzeyini, kanonik korelasyon değerine bakıyoruz. Burası da önemli. E, nasıl ilişkili olduğunu görüyoruz ve varyans da önemli burada. Toplam varyansın yüzde yüzünü açıklıyor. Yani bu ayırma fonksiyonu e, oldukça başarılı. Toplam değişimlerin yüzde yüzünü açıklayan bir öneme sahip. Bu değerde de toplam varyansın, açıklanan varyansın önemli bir şekilde e, olduğunu görüyoruz. Birinci fonksiyon. Burada bakın standartize kanonik diskriminant fonksiyonunun etkisi dediği, yani e, regresyon modelinde beta katsayısı dediğimiz olaya benziyor bu da. Bunun etkisini gösteriyor. Evet, burada gördüğümüz gibi e, bir tane fonksiyon oluşmuş. Yani finansal kaygı bağımsız değişkeni burada ayrım gösteriyor. Finansal endişenin anlamlı olmadığı için bunu bu e, ayırma analizinden çıkarmış. Hani adımsal yöntem kullanmıştık hatırlarsanız. Stepwise yöntemi. E, bu yöntemde anlamsız e, değişkenler atılıyor zaten. Anlamlı olan e, finansal kaygı değişkeninin de gelir e, gruplar arasına dağılımında e, önemli bir yer edindiğini görüyoruz. Yani birden fazla bir e, beta katsayısına sahip olduğunu görüyoruz. Önemli düzeyde açıkladığını görüyoruz. Yine buradan hareketle ilgili ayırma analizi fonksiyonunu, modelini kurabiliriz. Yani y eşittir deriz. Sabit terim eksi üç nokta yedi yüz altmış bir artı bir nokta üç yüz üç çarpı parantezinde finansal kaygı şeklinde bir model oluşturmak mümkün. Bu modele daha sonradan dahil edilen ilgili değişkenler, veriler e, model tarafından otomatikman ayrıma tabi tutulacaktır. Burada dikkat edin, finansal refah dediğimiz değişken burada yer almadı. Bunun da sebebi bu değişkenin anlamlı bir şekilde ayırma fonksiyonuna e, anlamlı bir etkisinin olmamasından kaynaklanıyor. Bakın şurada zaten e, yapısal matriste bunu söylüyor. Diyor ki finansal refah anlamlı olmadığı için yüzde beş anlamlı düzeyinde, e, dolayısıyla bu ayırma fonksiyonuna dahil edilmemiştir. Bir önemi olmadığı için ayırma fonksiyonundan zaten otomatikman analizin kendisi çıkarıyor.
Kıymetli araştırmacılar, şimdi diskriminant analizi ile ilgili bir uygulama yapacağız. Buradaki değişkenlerimiz gelir düzeyini iki gruba ayırdık. Düşük ve yüksek gelirli diye. Bunu bağımlı değişken olarak ifade ettik. Bağımsız değişkenlerimizde finansal kaygı ve finansal refah. Yani finansal kaygı ve refahın gelir durumuna göre nasıl sınıflandırıldığını, gruplara ayrıldığını görmek istiyoruz. Analyze menüsünden Classify'ye gelip diskriminantı seçiyoruz. Buradan gelir dediğimiz bağımlı değişkeni grup variable kısmına aktardık ve bunu minimum maksimum diye bir ile iki aralığında iki tane olduğu için, iki grup olduğu için kodladık. İlgili finansal kaygı ve refahı ilgili değişken independent kısmına aktardık. Daha sonra buradan seçeceğimiz metot önemli. Genelde kullanılan ve her ikisini de kapsayan stepwise metodudur. Dolayısıyla bunu seçmenizde fayda var. Statistical kısmından means'ı e, ilgili şu kısımda, descriptive kısmında hepsini seçmekte fayda var. Fisher ve unstandardize değerleri istemekte fayda var. Korelasyonları, korelasyon matrislerini çoklu bağlantılılık problemi için istemekte gerek ihtiyaç var. Toplam değişen varyansın kaçını açıkladığını istemekte fayda var. Continue dedik. E, Classify kısmında, pardon, metot kısmına geldiğimizde burada en çok kullanılan Wilks Lambda olduğu için Wilks Lambda ve seçili e, S P S S'in talimatları yeterli. OK dedik. Classify'ye geldiğimizde yine S P S S'in seçimleri yeterli. Bunun dışında gruplar arasında herhangi bir seçim buradan yapmıyoruz. OK dedik. Son olarak Save kısmında diskriminant skorları ve e, grup üyelerinin olasılıklarını, yani hangi olasılıkla nasıl dağıldığını görmek istersek, bunların yeni bir data olarak data sayfasına bunların yeni bir veri olarak eklenmesini istersek ki görmekte fayda var. E, bunu seçmekte fayda var. Bu ikisini seçtik ve başka herhangi bir işlem yapmadan OK diyoruz. İlgili sonuçlar geldi. Şimdi bu sonuçlara baktığımızda en önemli tablolar ve nasıl yorumlanacağına kısaca değinelim. Grup istatistikleri kısmından genel durum değerlendirmesi, ortalamalar, standart sapmalar vesaire veriliyor. Burayla ilgili genel bilgiler var. Burayı geçtikten sonra grup ortalamalarının eşitliğini test eden bir Wilks Lambda değeri var. Burayı da geçelim. Bizim asıl ilgilendiğimiz kısım burası. Burası grupların matrisleri içindeki korelasyonu veriyor ve bunun yüzde yetmişin üzerinde olmaması arzulanıyor. yüzde yetmişin altında, evet, sıfır nokta dört yüz yetmiş bir. Dolayısıyla çoklu bağlantılılık problemi olmadığını söylüyoruz. Birinci varsayımı atlattık. Zaten çoklu doğru, çoklu normal dağılımın da sağladığını öngördük. Bunu S P S S'te yapamıyoruz ama biz öyle olduğunu varsayıyoruz. Ee, diğer taraftan Gelelim buraya. Yine önem arz eden e, şurası Books M testi sonucu. Bunun sonucunun sıfır nokta sıfır beşten büyük olması arzulanıyor ki varyans kovaryans matrisleri eşit olsun. E, bu şartı da sağlandığını görüyoruz. sıfır nokta sıfır beşten büyük significant. Dolayısıyla varyans kovaryans matrisleri de eşit. İkinci şartı da sağladık. Bunun ardından e, şuradaki Wilks lambda değeri, özellikle buradaki significant değeri, bakın e, ilgili ayırma fonksiyonuna dahil eden bağımsız değişkenlerin her birini ayrı ayrı vermiş. İkisinin de significant'ı anlamlı. Yani ikisi de anlamlı şekilde e, bu gelir durumlarına etki ediyor veya bunlara dağılabiliyor, sınıflandırmaya etki ediyor. Dolayısıyla ikisinin de hem finansal kaygının hem finansal refahın önemli olduğunu, burada anlamlı olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan e, bakacağımız buradaki Wilks lambda değeri, bu önemli. Mesela bunların anlamlı olması önemli. İki tane e, adımda da anlamlı olduğunu görüyoruz. Bir tane fonksiyon oluşturduğunu, şurası işte özdeğer kısımları da önemli. Burada da bu ayırma fonksiyonu bir tane fonksiyona yüklendiğini, bir tane fonksiyona yüklendiğini gösteriyor ve toplam varyansın yüzde yüzünü açıkladığını, önemli bir başarı elde ettiğini bu ayırma fonksiyonunun. Buradaki kanonik korelasyon değerleri de önemli. Bunun dışında bakacağımız lambda değerinin anlamlı olduğunu gördük. Burada tek tek bakacak olursak, bakın standartize kanonik diskriminant, bu aslında regresyon analizindeki beta katsayısına benziyor. Her bir bağımsız değişkenin bu fonksiyonun ne ölçüde açıklama, hangisinin açıklama oranının daha fazla olduğunu görüyoruz. Finansal kaygının sıfır nokta beş yüz doksan bir olduğunu ve oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Finansal refahın da negatif yön, negatif yönde bir o kadar etkisi olduğunu görüyoruz. Orta düzeyde de diyebiliriz buna. Ama en çok açıklayan finansal kaygı olduğunu söylemek mümkün. Yapısal matris neyi ifade ediyor? İki bağımsız değişkenin de anlamlı olduğu için her ikisinin de etkilerini gösteriyor burada. Eğer birisi anlamsız olsaydı anlamsızı burada eleyip yapısal matriste anlamsızın sonucunu dikkate almayacaktık. Ama burada her ikisi hem finansal kaygı hem finansal refahın anlamlı düzeyde bu ayırma fonksiyonunu açıkladığını söylüyoruz. Buradan da burası önemli yine. Kanonik diskriminant fonksiyonu etkisinde ilgili modelin fonksiyonunu ya da modelin sonucunu yazmak için buradan katsayıları belirleyebiliyoruz. Coefficient değerlerini. Nasıl bir model yazabiliriz? Y eşittir, bağımlı değişken eşittir. Yani bağımlı değişken ne? Gelir eşittir. Sabit değer eksi sıfır nokta iki yüz altmış iki artı en çok etkisi olan ilk olarak finansal kaygı x bir çarpı, yani finansal kaygı çarpı sıfır nokta yedi yüz yetmiş yedi artı diğeri finansal refah, pardon artı değil eksi olacak, katsayısı negatif. Ee, nedir burası? Finansal refah çarpı eksi sıfır çarpı sıfır nokta altı yüz on üç şeklinde bir model oluşturuyoruz ve bu modele dahil edilen daha sonraki verilerin bu fonksiyon, bu model sayesinde doğru bir şekilde ayrılmasını tahmin etmiş oluyoruz. Son olarak şuna bakalım. Bu sonuçların akabinde bu ayırma analizi fonksiyonunun doğru olduğunu, ayırma işleminin başarılı olduğunu söylemek mümkün. Ve burada en çok finansal kaygının bağımsız değişkenin ayırmada önemli rol oynadığını görüyoruz. E, finansal refah da yine etki ediyor. E, bunun dışında oluşturduğumuz bu data kısmına eklenen yeni değişkenler var. Bunlara bakalım. Bakın en sonunda diskriminant skorları ve bunlara ait e, bu dağılımın birinci ve ikinci gruba dağılımın yüzdesel ağırlıklarını veren sonuçlar var. Bu sayede ayırma fonksiyonunun, ayırma sonucunun nasıl dağıldığını görme şansı elde etmiş oluyoruz. Doğru dağılımın nasıl olduğunu e, görmüş oluyoruz. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayırma analiziyle ilgili aktaracaklarım bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.